إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Kıymetli misafirler, tabii çeşitli üniversitelerden öğretim elemanlarının yer aldığı cumartesi ve pazar olmak üzere yaklaşık bir buçuk gün sürecek olan çalıştayımızda tabii Arap dilinin öğretim yöntemleri, akademinin durumu, öğrenci potansiyeli ve ders materyalleri gibi bir takım bunlar hakkında mutlaka değerlendirmeler olacak.
Bandırma Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi Dekanımız Sayın Abdurrahman Özdemir, Arapça öğretiminde klasik ve modern yöntemlerin birbirini tamamlayıcı yönleri gerçekten önemli bir konu. Bazen şu söyleniyor, işte medreselerde öğretilebiliyor az çok ama ilahiyatlarda öğretilemiyor. Nedir bunun sebebi? Acaba eskiye mi dönmek lazım? Yoksa modern yöntemleri mi tercih etmek lazım? Yoksa ikisini mezcetmek mi lazım? Artıları, eksileri muhtemelen Sayın Hocamız bize doyurucu bilgiler verecektir.
Evet, eskiye dönmek mümkün değil ama eskiyi de terk etmek mümkün değil. Eski belli bir temel atmış, yani inşaat tabirleriyle söyleyecek olursak temeli atmış, su basmanına çıkmış, bir iki kat inşa etmiş. Biz bunu yıkalım, yeniden temel kazalım olmaz. Biz bunun üzerine bir şey yapalım olur. Şimdi eskiden beri bu iki yöntem birbirleriyle tabir yerindeyse kavga ettirilir. Medreseliler der ki efendim bunlar turist Arapçası filan diye şey yaparlar. Merhaben keyfel hal Arapçası derler. Öbürleri de derler ki 10-12 sene medrese eğitimi görüyor. İşte Suud'da veyahut da herhangi bir Arap ülkesinde efendim sokağa çıkar, yani idame-i hayattan mahrum kalır derler. Her ikisi de doğru mudur? Doğrudur. Ama bunların birbirinin rakibi değildir. Benim tezim bu. Klasik yöntemle modern yöntem birbirinin rakibi değildir, mütemmimidir.
El-Lugatul Arabiyyetu kainun hayyun şeklinde Arapça, Arap dili canlı bir olgudur. Bizim gibi canlı bir olgu olan dil bizim gibi problem yaşayacak demektir. Biz doğarız, biz büyürüz, biz hastalanırız, biz aç kalırız, biz zayıflarız, biz şişmanlarız. Dil de bu şekildedir. Dil doğar, Doğuşuyla ilgili değişik şeyler söylenir. Dil doğar, dil gelişir, dil zayıflar, dil ölür hatta. Hatta İbranice'de gördüğümüz gibi dil tekrar dirilir de arkadaşlar. Dolayısıyla canlı bir bünye olduğu için, canlı bir olgu olduğu için dilin problemle karşılaşması kaçınılmazdır.